Subhanallah, Yusuf suresinde yani çok dikkatimi çeken bir nokta daha oldu. Yani dedim ya, sure baştan sona hikmetlerle de dolu. Bu hikmetlilerden, işlerden biri de şudur ki biz bu surede birçok dert gördük. Dert sahibi insanları gördük. Her birinin kendine göre bir derdi var. Bir bakın. Yani bir de önce şunu diyeyim. Bir defa toplumda her bir insan derdi vardır değil mi? Her bir insanın farklı kendine göre bir derdi vardır. Ya da bir insan hayatında bakışı nasılsa onun dert etmiş olduğu şey de farklıdır. Kiminin derdi iyi bir Müslüman olmaktır. Gece gündüz bunun için uğraşıyor. Kiminin derdi insanları kandırmaktır. Bunun için gece gündüz planlar yapıyor. Bak Yusuf suresinde de Allah da yedi sekiz kişinin farklı derdinden bahsediyor. Bak birincisi Yakup Aleyhisselam'ın derdi neydi? Filistin'deydi o zamanlar. Filistin'de Allah'ın şeriatını hakim kılmak ve bir an önce Yusuf'una kavuşmak değil mi? Onun derdi buydu Allah'ın izniyle. Yusuf Aleyhisselam'ın derdi neydi? Mısır'da Allah'ın nizamını hakim kılmak ve adaletli bir sistem oluşturmak. Subhanallah. Aslında bu ikisi aslında aynı yani. Peygamberlerin dertleri genelde aynıdır. Sonra kardeşlerin derdi neydi? Hasetçiydi kardeşleri. Onların derdi de bir an önce babalarının gözüne girmekti. Yakup'un gözüne girmek. Onun için Yusuflar hiç onların umurlarına değil. Yeter ki biz rahat edelim. Yeter ki biz birinci adam olalım diye Yusufları çok rahat kuyuya atabildiler. Demek ki bazı insanların derdi neymiş? Hayata bir numara olmak. Onlar için vahiy önemli değildir. Peygamber önemli değildir. Yakup Aleyhisselam'ın dizinin dibindeydiler. Ama Yakup Aleyhisselam'dan çok az faydalandı bunlar değil mi? Ya da Züleyha'nın derdini de görüyoruz bu surede. Züleyha'nın derdi neydi bu surede geçtiği gibi? O da şehvetini tatmin etmek. Yani o da hayata cinsel yönden bakıyor. Sarayın en lüks kadınlarından biri Züleyha'dır. Lüks bir hayatın içinde. Onun da tek bir derdi vardır: Yusuf'lara ulaşmak. Hayatlarını en güzel yani gecelik geçirmek. Cinsel arzularını tatmin etmek. Onun için insanların iffetini çok rahat kirletebiliyorlar. İftira da atabiliyorlar bunlar. Kendi şehvetleri tatmin olsun da insanlara iftira da atabiliyorlar. Allahu Ekber. Sonra başka bir dert sahibi görüyoruz. O da kimin derdi? Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atan o adamlar vardı. Şey kardeşler vardı değil mi? O bir kervan geldi kuyunun başına. Aa, baktılar ki kuyunun içinde bir çocuk var. Ayet-i kerimede de geçtiği gibi onlar da birbirlerine müjde müjde dediler. Yani o kuyu kervandakiler Yusuf'u bulduğu zaman sanki bir kese altınmış gibi bağırmaya çalıştılar. Hiç bakmadılar ya bu çocuğun babası kimdir? Bunun şehri neresidir? Bunu babalarına götürelim demediler de onlar da Yusuf'u ne gibi gördüler? Bir mal gibi gördüler. Ve hakikaten sonra onu aldılar. Götürdüler, ne yaptılar? Pazarda çok ucuz bir para, paraya sattılar bunu. Yusuf Aleyhisselam'ı Allah diyor ki birkaç paraya, birkaç dirheme sattılar. Subhanallah. Onların derdi de neymiş demek ki kervanın derdi? Akşama selametle yemek götürmek. Başka bir derdi yok adamların. Akşam yemeğimizi götürelim. Akşam rahat edelim. Artık Yusuflar ölmüş müdür? Pazarda satılmış mıdır? Köle mi olmuştur? Bu insanlar hiç umurunda bile değildir. Allahu Ekber. Ya başka kimin derdi var? Bu surede gördük kralın da bir derdi var. Kral. Kralın derdi neydi?
O da nasıl olsun ki memleketimi kurtarayım, ülkemi kurtarayım. Bunun için sihirbazları çağırıyor, bunun için yanındaki adamları çağırıyor, rüya tabircilerini çağırıyor, ülkesini selamete çıkarmak için. Başka kimin derdi var burada? Yusuf Aleyhisselam'ın zindanda iki arkadaşı vardı. Surede geçtiği gibi. Onların tek bir derdi şuydu. Bir an önce bu zindandan çıkalım. Bir an önce rahata kavuşalım. Bir an önce evlerimize ulaşalım diye. Onların da başka bir derdi yoktu. Ya da Züleyha'nın kocasının ya da onların derdi neydi? Ne Yusuflar zararı görsün, ne Züleyhalar zararı görsün. Yani Yusuf'u zindana attılar. Olayı bir an önce örtbas ettiler. Yani onların da derdi farklı, Yusuf'un farklı, kralın farklı. Her birinin kendi içinde apayrı dertleri vardı. Yani gerçekten Leyl suresinde Rabbimiz Leyl suresinde diyor ki inne sa'yekum leşetta. Her birinizin çalışması farklı farklıdır Allah diyor. Yani kiminiz dünyayı arzuluyor, kiminiz gece gündüz Kur'an'ını tanımaya çalışıyor, kiminiz gece gündüz insanlara köle olmanın derdinde. Her birinizin çalışması farklıdır Rabbimiz buyurdu. Ve Şura suresinde de Rabbimiz diyor ki kiminiz dünyayı arzuluyordu, kiminiz ahireti arzuluyordu. Ama son şunla bitireyim. Bir insanın gözünde ahiret hedefse eğer, eğer cennete girmek, cehennemden kurtulmak hedefse, dünyadaki diğer bütün meseleler ona çok basit gelecektir. Çok küçük gelecektir ona. Ama bir insanın hedefi de dünya olursa, gecesi gündüzü dünyayı kazanmak için olursa, hem Allah onu dar bir geçimle cezalandıracak, hem onun gözüne cennet de cehennem diye bir kavram belki kalmayacak adamın hayatında ve sonra bu dünyada bir sıradan bir insan gibi ölüp gidecek. Onun için biz dünyada derdimiz nedir diye gerçekten düşünmem lazım. Demişler ya, kimin varsa din derdi, onun vardır bir derdi. Yani kimin derdi dinse onun derdi bir tanedir. Allah'a razı edeyim, cennete gireyim. Kimin de derdi demiş ki ya dünyaysa onun da vardır bin tane derdi yani. Kimin derdiyse dünyaysa, din derdi yoksa onun da bin tane derdi vardır demişler. Rabbimiz en güzel şekilde amel edenlerden bizi eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.